Yine bize Kur'an emrediyor. لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودِ. Yeryüzünde Müslümanların en azgın, vahşi düşmanı Yahudilerdir. Bunu kim diyor? Allah. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Asla Yahudiler ve Nasraniler sen onların dinlerine tabi olmadığın sürece onlar senden razı olmazlar. Yeryüzünde bütün anlaşmaları bozan, 17 tane peygamberini katleden Yahudiler yıllar yılı bizim ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa'yı işgal etmiş, ibadete kapatmış, adeta müminlerle kıbleleri arasına duvar örmüştür. Orada namaz kılan Müslüman kardeşlerimize ateş açar ve onları her gün kanlarını akıtıp öldürmekte. En son işte Gazze olayı. Gazze deyip geçmeyin. Gazze İslam aleminin öncü birliklerinin yeridir. İlk mevzilerdir. Eğer Gazze düşerse Mekke'de gider, Kabe'de gider. Bizim yerimize onlar şehit oluyor. Filistinliler bizim dinimize kurban oluyor. Onlar öncü birlikler. Ya biz? Biz uykudayız. Biz uyuyoruz. Ne diyor Akif? Birkaç mülhidin imanına kandık, bir uykuya daldık ki cehennemde uyandık. Şimdi uyanmaya çalışıyoruz. Bütün dünya gözü önünde en modern silahlarla çoluk çocuk demeden, bakınız, insan hakları savunuculuğunu yapan alçak Avrupa, söze bize öncülük yapmaya çalışan ibret tablosu örnek veriliyor ya bizlere Avrupa, Avrupa medeniyeti diye. O vahşi medeniyet çocuklar sahilde, camide, sokakta, pazarda, evinde, iftar sofrasında ihtiyacını gidermek için yolda giderken ana kucağında bebek alnından vurularak hunharca katlediliyor. Ve buna Avrupa sessiz. Almanya, Fransa, İngiltere, Amerika ve onların uşakları, bazı İslam ülkelerinin liderleri sözüm ona. Sus pus. Neden? Katledilen insan ya, katledilen bebek Katledilen kadın, yıkılan cami, yıkılan mabet, yıkılan minare, bir yangın, bir alev, içinde herkes yanıyor. İmanım yanıyor içeride. Neredeyiz? Neredeyiz? El kufru milletun vahide. Küfür tek bir millettir. İsrail yapınca meşru ama bazı Müslüman örgütleri diyelim, kendine öyle isim takmış olanlar, onlar yapınca terörist ve katil. Evet, biz öyle bir kitaba inanıyoruz ki, biz öyle bir dine mensubuz ki, Müslüman olarak asla masum insanları öldüremeyiz. Masum bir Yahudi'yi de öldüremeyiz. Masum bir Hristiyan'ı da öldüremeyiz. Hele onların çocukları bizim evlatlarımız gibi. Onlar da masum. Yahudinin çocuğu, Yahudinin kadını, yaşlısı, hastası, masumu öldürülmez. Mabetleri yıkılmaz. Böyle bir dine mensubuz. Ama onların din adamları sözümüne çıkıp medyada diyor ki bütün Filistinliler öldürülmeli. Bir kadın vekil çıkıp diyor ki bütün Filistinli analar öldürülmeli. Analar çocuk doğurmasın. Çünkü onlar Resulullah'ın askeri olacak ya. Onlara hayat hakkı yok. Ben de burada ilan ediyorum, diyorum ki eline silah almış, Müslümanın katline azmetmiş, karar almış bütün Yahudiler yok edilmeli. İsrail haritadan silinmeli ve silinecektir Allah'ın izniyle. Üzülmeyin, bu bir müjdedir. Bu bir müjdedir. Peygamber Efendimiz diyor ki İsrail öyle azgın olacak ki, İsrail öyle kan akıtacak ki uyumuş olan, uyuşmuş olan İslam alemi onunla ayağa kalkacak. Bakın bu katil İslam alemini ayağa kaldıracak. Birliğini, beraberliğini o sağlayacak. Dualarla sağlayamadığımız birliğimizi İsrail vahşetiyle sağlayacak. Ve Müslümanlar İsrail'e hücum edecek Yahudi'ye. Yahudi kaçacak, delik arayacak. Taşın arkasında sığındığı zaman taş diyecek ki ey Abdullah, işte bir azgın Yahudi, gel onu al. Bir ağaç hariç diyor Peygamber Efendimiz. Bunlar kinaye ve teşbihtir. Bunlar mecazdır. İsrail'i bugün bütün taşlar himaye ediyor. Taşlaşmış Avrupa devletleri, ağaçlaşmış Avrupa devletleri Yahudi'yi himaye ediyor. Varsınlar himaye etsinler. Onlara hiçbir ihtiyacımız yok. Ya bize ne olmuş? Ya İslam devletlerine, İslam devletlerinin liderlerine, Kabe'yi kıble kabul edenler, Aksa'yı kıble kabul etmiyor musunuz?
Mescid-i Aksa kimin kıblesi? Gazze'liler. Siz burada çoğunuz Şafii'siniz. İmam Şafii nereli? Nereli? Gazze'li. İmam Askalani nereli? Filistinli, Askalanlı. Müfessirlerimiz, muhaddislerimiz, bize Kur'an'ı öğreten, bu memlekete bize Kur'an'ı getiren sahabelerin ecdatlarımız Filistinli. Bütün peygamberlerin büyük çoğunluğuyla kabirleri Filistin'de. Orası mukaddes mekanlarla dolu. Ama bugün öyle bir uygulama yapılıyor ki kimyasal silahlar atılıyor, bombalar yağmur gibi yağdırılıyor, hiç kimseden ses yok. Şimdi anladınız mı? Müslümanın Müslümandan başka dostu yok. Müslümanın Müslümandan başka dostu yok. Hiç kimseden merhamet beklenilemez. Bir İslam alimi idam sehpasına götürülürken, Mısırlı bir İslam alimi özür dilemek için çağrıda bulunuyorlar. Özür dile, affederiz seni. Bir Müslüman bir zalimden özür dileyecek kadar alçak olamaz diyor. Şeyh Said ne diyor? Şeyh Said diyor ki işte bizim ecdadımız, işte bizim atamız. Şeyh Said atamızdır. Salahaddin Eyyubi atamızdır. Şeyh Ahmed-i Khani atamızdır. Bediüzzaman Said Nursi atamızdır. Onlar da bizim için kurban oldular. Onlarca öncü safta öldüler hepsi. Şeyh Said idama götürülürken ne diyor biliyor musunuz? Son sözünü istiyorlar. O da yazsanız ben söylerim. Katip çağırıyorlar. İslam kahramanı diyor ki ip boğazında, kürsü altında, biraz sonra ölüm celladı gelecek ve hayatına son verecek. Diyor ki gerçi biz enzar-ı ehbaptan dahi dur olmuşuz. Rahmet-i Mevla'ya yaklaşmaya mesrur olmuşuz. Hak yolunda müflüsü hanu harap olduksa da bu harabatıyla bir manada ma'mur olmuşuz. Ehli hakkız, korkmayız i'damiden berdariden. Avni hakla teşnegâh-ı ab-ı Kevser olmuşuz. Filistinli ölümden korkmaz. Filistinli ölüme aşıktır. Filistinli şehadete aşıktır. Kimler korkar? Yaşamak için işgal edenler korkar. Ya Rab, ben sizin de amin diyeceğinizi umut ederek Peygamber Efendimizin en son, en darda kaldığı dönemde, Taif dönüşünde bütün yolların kapandığı, bütün imkanların tükendiği, bütün dostların onu yalnız bıraktığı bir hengamda şunu diyor.
Allahümme inni eşku ileyke da'fe kuvveti ve killete hileti ve hevani alen nas ya erhamer rahimin ente rabbul mustad'afin ve ente rabbuna ila men tekiluna ila ba'ir yetecehhemuna em ila aduvin mellektehu emrena in lem yekun bike aleyye gadabun aleyna gadabun fela nubali velakinne afiyetek hiye uvsa'u lena. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Ya Rab, sen o Filistinlilere yardım et ya Rab. Biz anlıyoruz ki gökten melekler inmeyecek Bedir ve Huneyn gibi. Neden? Çünkü biz sorumluluğumuzu yerine getirmediğimiz için o melekler gelmiyor. Ama meleklerin gelmesi için şuurlanma lazım, uyanma lazım. Sen bizim şuurlanmamıza ve uyanmamıza vesile ol ya Rab. Hakkı hak olarak bize bildir. Hakka tabi olmayı, batılı batıl olarak bize göster. Batıldan uzaklaşmayı nasip ve müyesser eyle. Kahar isminle İsrail'in kahrına yol aç ya Rab. Müslümanların emriyle onları kahretmeye müsaade et ya Rab. Mescid-i Aksa'nın kurtulmasını bize müjdele ya Rab. Yeni Salahaddinlerin yolda olduğunu, onların güçlü bir şekilde gelmelerine izin ver ya Rab.